Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda tekrar bir aradayız. Bugün de arkadaşlar e, özellikle seri katillerle ilgili e, bir kısa ön e, çalışma videosu yapmayı düşündüm. Çünkü e, <clears throat> şimdi Netflix'te e, ünlü bir dizi var. E, seri katil ve kanibal Jeffrey Dahmer. İşte onunla ilgili bir e, video hazırlayacağım. Video biraz uzun olabilir. Bunları da partlara böleceğim arkadaşlar. Yani böyle bir saat, bir buçuk saatlik <laughs> videolar çok yorucu oluyor. Ama böyle part part olursa aynı dizi gibi daha iyi olur. Çünkü inanılmaz bilgiler var. E, bir de ben o videoda arkadaşlar e, hani e, geçen videomuzda bahsettim Promethean Astroloji e, felsefesi. Mesela orada size ilginç şeyler göstereceğim. İşte e, örneğin Jeffrey Dahmer'in haritasını, progres haritasını daha doğmadan önce geriye götüreceğim. Annesinin doğduğu zamana. Çok ilginç teknikler göstereceğim orada size. Enteresan şeyler göreceksiniz. Çünkü bir şeyleri tanımak için bazı şeyler hani bilmemiz gerekiyor. İnsanların birbirleriyle olan bağlantıları. Yani bir haritada bazen tek bir kişi değil birçok kişiden nasıl bilgi alacağımız, bu konuları göreceğiz. Şimdi arkadaşlar seri katillerle ilgili çok inceleme yaptım. Şimdi ilk gördüğüm vurgu, yani herkes seri katil deyince akla Mars'a bakmak lazım. Şimdi arkadaşlar bu çok basit bir bakış açısı. Ya evet, Mars nasıl bizim işte hani agresif yönümüzü de anlatır ama şimdi mesela haritanızda örneğin A S C, A S C'nize mesela Plüton kare yaptığını düşünün. Bu tek başına yetmez. Mesela bu kişi de özellikle seri katillerde arkadaşlar en önemli şeylerden birisi bilinç ve bilinçaltı, yani bilinçaltını simgeleyen ay, bilinç, Merkür, Güneş gibi, Güneş yüksek bilinç. Bu gezegenlere özellikle zorlayıcı gezegenler, mesela bu Mars olabilir, Satürn olabilir, Neptün bile olabilir, Uranüs olabilir. Bunlara sert açılar. Bunlar çok önemli çünkü bu kişinin düşünsel yapısında bir şey var, bir sıkıntı var. Ay düğümlerin açılar çok önemli. Geçmişle ilgili bağlantılar. Ve ay arkadaşlar. Ay'a olan açılar çok önemli. Çünkü bilinçaltımız.
En zor açılarda astrolojide gördüğüm arkadaşlar Ay'a sert açılar. Mesela bir kişi diyelim ki Güneş Plüto karesi var ama Ay'ın sert açıları yok. Mesela ben bu kişi için çok hani harita kombinasyonunda çok olumsuz konuşmam. Ama Güneş çünkü biraz daha bizim daha öz bilinci farkında olduğumuz bir gezegen. Ama Ay sıkıntılı arkadaşlar. Ay bilinçaltı. Geçmiş hayatla da ilgili bilgi veriyor. Merkür'de mesela Merkür'e sert açılar ve Ay'a sert açılarda arkadaşlar en çok gördüğüm intihar olayları. Çok inceledim. Hatta bununla ilgili Astro sekiz sitesinde forumda da yazı yazmıştım. Ee, ve gerçekten inceledim birçok intihar olayını. En çok gördüğüm sert açı Ay ve Merkür'ün sert açıları arkadaşlar. Zorlayıcı gezegenlere. Çünkü kişi yani bir şekilde kafayı ona takıyor. Zihnini meşgul ediyor. Özellikle Ay çok sıkıntılı. Seri katillerde dediğim gibi Merkür, Ay ve Güneş, bunların sert açıları. Şimdi arkadaşlar çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Seri katillerde en dikkat çekici diğer bir hususta ne biliyor musunuz arkadaşlar? Venüs'e sert açılar. Venüs nereden çıktı ya? Allah Allah. Venüs ne alaka dediniz değil mi? Evet, ben de bunu sordum arkadaşlar. Mesela Ted Bundy'ye bakmıştım. Hatta bir tane daha Amerikalı seri katil vardı. Onun da bayağı cinayetleri vardı. İsmini unuttum. E, Ted Bundy'de arkadaşlar Venüs'ü Akrep'te, Güneş'i Yay, yükselen Aslan diye hatırlıyorum. E, Venüs'ü Akrep'te arkadaşlar Uranüs'le e, yüz ellilik açısı var. Tam açı. Şimdi Venüs bizim hayattan keyif aldığımız şeydir arkadaşlar. Şimdi düşünün. Hayattan keyif aldığımız bir gezegen ama mesela Uranüs gibi sıra dışı. Mesela Uranüs'ün sert açısı. Mars olabilir bu. Plüto olabilir. Tabii tek başına bir anlamı yok arkadaşlar. Şimdi mesela Venüs Plüto karesi vardır. Ama kişinin Merkür, Güneş, Ay açıları çok sıkıntılı değildir. Ama örneğin Venüs'ün böyle sert açıları var. Uranüs'e mesela. Oradan atıyorum Merkür Mars karesi var. Bakın bir şeyler yavaş yavaş oturuyor. Bir tarafta bilinç yapısında bu kişinin Mars'la veya Satürn olabilir. Vicdansız. Şey e, yine ben bir cezaevine girmiş birisi vardı arkadaşlar. Bana birisi gelmişti. E, o zamanlar şey olarak bakıyordum. E, bir tanıdık tanıdığı diyeyim. Ya sordu haritasını. Şimdi ne diyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar. Bakıyorum <laughs> bakıyorum haritaya. Nasıl ifade edeyim? Sadece şunu söyleyebildim. Bazen gerçekten böyle danışmanlıklar da zor oluyor. Ya dedim oğlunuz bana söylemedi ama oğluyla ilgili bir bilgi. Yani bence e, çok okumaya yet şey değil. E, yani çok sıkıntılar vardı haritada. Yani bilmiyorum nasıl söyleyeceğim. Böyle şey yapıyorum da. Bana çok endişeyle bakıyordu. Ve şunu söyledi arkadaşlar. Oğlum beş yıl önce cezaevine girdi. İki kişiyi öldürdü. Aslında çok masumdu bilmem ne falan fistan.
Hani oğlunun doğal olarak annelik içgüdüsü. Tabii bana bunu söyleme <laughs> ama harita o kadar belli ki. Haritada arkadaşlar yükselen aslan da yükselen yöneticisi şey güneş falan altıncı evde. altıncı evde çok yoğunluk vardı. Jüpiter falan Oğlak'ta. altıncı evde Güneş de Oğlak'ta. Ee, bu arada Mars Kuzey Ay düğümü Satürn Güney Ay düğümüne kavuşmuş arkadaşlar ve Merkür ikisinde kare. Yani bu kişinin <laughs> yani hem Mars'a kare hem zaten Mars Satürn karşıtlığı, ne kadar bakın kombinasyonlar. Şimdi bu kişinin neden adam öldürmeye e, meyilli olduğu çok belli. Tabii bu hani e, orada bir tanıdığın tanıdığı vesilesiyle yani harita bir şey söyleyemedim. Yani çekiniyorsunuz açıkçası. Ama şimdiki şeyle bunları açık açık söyleyebilirim ama bunu tabii biraz daha hani karşı tarafı rencide etmeden e, söyleyebilirim. Ama o dönemler sadece şey dedim ya, haritada çok zorlayıcı, nasıl söylesem bilemiyorum, böyle şey yapıyorum. Böyle tam tecrübesiz zamanlar, bir daha astrolojiye daha yeni başlamışım arkadaşlar. Yani etraftan eş, dost, akraba, yani e, bir sürü insan haritasına bakıyorum. Ya ben e, ikinci mi üçüncü ayımda abartmıyorum belki en az yüz kişinin haritasını incelemiştim arkadaşlar. Yani biz siz diyorsunuz ya bu ya neden astroloji öğrenmede çok ilerlemiyorum? Ya ben biliyorum arkadaşlar, e, yıllardır astroloji eğitimi alan arkadaşlarım var. yüz tane harita incelememiş hayatında. Ya benim en az incelediğim harita, yani say, saymadım ama binlerce harita inceledim arkadaşlar. Yani ün, şey, ünlüler dışında çevremden bayağı bir inceledim. Çünkü onun çocuğu, çoluğunun çocuğun çocuğu bilmem nesi zı, yani böyle o, o su bu su çok baktım haritalara. Tabi oradan bayağı bir şey gördüm. Yani birisi tutuklanıyor, oradan kombinasyonlar, birinin başına bir şey geliyor. Birisi bilmem bir hastalığa yakalanıyor, bilmem ne. Yani verileri görüyorsunuz. Birinin babası vefat ediyor falan fistan. Ee, burada konuyu çok dağıtmak istemiyorum ama yani haritalarda arkadaşlar ee, özellikle seri katillerde sadece Ay, Merkür, Güneş'in sert açıları. Güneş tek başına sert açısı sıkıntı değil arkadaşlar. Güneş biraz daha bilinçli bir yapımız olduğu için e, Ay, Merkür çok ciddi sıkıntı. Sert açıları belirli gezegenlere, zorlayıcı gezegenlere ve arkadaşlar Venüs. Çünkü Venüs bizim hayatta nasıl keyif aldığımız. Mesela e, Ted Bundy'yi örnek verdim. Şimdi e, Jeffrey Dahmer'i göreceğiz. Venüs-Uranüs karesi var. <laughs> Yani mesela orada bir sürü bir sürü kombinasyon var. Onları inceleyeceğiz. Ama Venüs-Uranüs karesi arkadaşlar bakın. Çünkü kişinin hayattan alma, keyif alma şeyi şey yani normal değil.
Yani hiç aklımıza gelmeyecek. Yani Venüs ne alaka gibi düşünüyoruz değil mi? Normal değil. Çünkü hayattan ki veya işte Ted Bundy, Venüs Uranüs yüz elli açıda. Yani ilişki veya insanlar, hani Venüs sonuçta ilişkileri de anlatır. Yani anlayamıyor adam. Yani böyle saplantılı Venüs Akrep'te. Bir de yerleşimi de zor. Şimdi oradaki o açı ne yapıyor? Kişi de böyle öldürmeye meyilli ve bir de çok zeki bir adam. Yani Güneş falan yay, şey yayda. Mars'ı da yayda diye hatırlıyorum. Çok zeki bir adam. Ve zekice öldürüyor kurbanlarını. Ve çok kadınlarla flört etmiş falan. Böyle flört ettiği kadınları hep öldürmüş. Adamda bir öldürme şeyi var. Yani Venüs keyif aldığım şey, öldürmekten keyif almak gibi bir şey. Yani hani öldürme şekli Mars'a. Arkadaşlar Mars yerleşimi, Mars karesi olan şu bu çok insan gördüm. Ama o tek başına bir anlam ifade etmez. Mars'ın pozisyonu bilmem nesi o tek başına anlam ifade etmez. Haritadaki birçok kombinasyonu bütünlüklü görmek gerekiyor. Benim en çok dikkat e, dikkatimi çeken bilinçle alakalı, bilinçaltı, bilinçle alakalı gezegenler. Ay, Merkür, Güneş. Güneşi şey düşük bir ihtimal olarak gösteriyorum. Yani Güneş de böyle sert açı almışsa bunların yanında o zaman olay değişiyor. Bunu Jeffrey Dahmer'de göreceğiz. Ve Venüs'ün sert açıları arkadaşlar. Sadece ben, ben genelleştirmeyi, şablonlaştırmayı sevmiyorum ama bugün böyle bir video yapayım dedim. Ve e, Jeffrey Dahmer'le ilgili umarım bir aksilik olmazsa onunla ilgili seri şeklinde bir video yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. İlginç bir inceleme olacak. Sizler için de enteresan bir bilgi. Orada da bu e, Promethean astroloji e, sistemi ile alakalı veriler göreceksiniz. Sadece bir kişi değil arkadaşlar. E, kişilerin haritasında mesela annesinin haritasında Jeffrey Dahmer doğduğunda tam e, doğum saatini bilmiyoruz. Ama mesela progres harita bize ne söylüyor? Oradan çok ilginç bilgiler bulacağız. Haritanın tabi sonunda Jeffrey Dahmer'le de ilgili bazı kuşkulandığım noktalar var arkadaşlar. Ne olabileceğiyle ilgili. Çünkü bu çok tuhaf bir şey yani. Kanibalizm. Neler kanibalizme etki edebilir? Niye bir insan <laughs> insan yiyebilir? Yani bu benim hiç aklım almıyor. Onunla ilgili de <clears throat> bazı görüşlerim olacak. Bunları o videolarda izleriz. Bugün de böyle bir video yapmak istedim arkadaşlar. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.